Sevgili seyirciler, sadece Türkiye değil, bütün dünya Afganistan'daki ilahiyat öğrencilerini konuşuyor. En şeriatçı biziz diyen Talibanlara karşı şimdi gelen haberlere göre Özbek Türk asıllı Reşit Dostum'un savaşa giriyor. Reşit Dostum'un Türkiye'nin de desteklediği gruplardan birine sahip. Yani Afganistan'da daha epey kan akacağa benziyor. Kimdir bu öğrenciler, talebeler? Ve daha da önemlisi, perde arkasında kim kimi destekliyor? İpler gerçekte hangi ülkelerin elinde? İsimleri Taliban, Türkçesi talebe anlamına geliyor. Pakistan'daki ilahiyat fakülteleri ve medreselerinde eğitim gören Afgan göçmenlerinin çocukları. Kendilerini en katıksız Müslüman olarak niteliyorlar. Onlar gibi giyinmeyenin Müslüman olamayacağını söylüyorlar. Yaşları 15 ile 25 arasında. Haklarında çok az bilgi var. Hiçbir yabancı ile konuşmuyorlar. İsimlerini ilk defa 1994'te duyurdular. 1995'te güçlendiler. Şimdi de 20 milyonluk Afganistan'ın yarıdan fazlasını ele geçirdiler. Patan kabilesine bağlılar. Amaçları Patanların egemenliğini sağlamak ve katıksız bir İslami cumhuriyet kurmak. Geçen hafta Kabil'e girince ilk işleri Rus işgali sırasındaki Cumhurbaşkanı Necibullah ve en yakınlarını asmak ve sayıları 2 milyona yaklaşan çalışan kadınların çalışmalarını yasaklamak oldu. Yüzlerini tamamen örtme emrini vermek oldu. Taliban en radikal kökten dinci grup. Ancak diğerleri onlardan hiç de geri kalmıyorlar. Afganistan'da herkes koyu dinci. Aslında hiçbirinin diğerinden büyük bir farkı yok. Adeta kökten dincilik yarışı yapılıyor. Ancak asıl ipleri tutanlar başkaları. Sahnede görünen aktörlerin arkasında başka ülkeler var. Din ve mezhepler kullanılarak Afganistan nüfuz bölgelerine bölüşülmek isteniyor. Sahnede en ağırlıklı 3 grup var. Burhaneddin Rabbani, son cumhurbaşkanı, Tacik kökenli, 50 bin mücahidi var. Amacı din devleti kurmak. Desteğini İran'dan alıyor. Perde arkasında ise Rusya ve Hindistan var. Şimdi kaçtı. İran sınır bölgesine hakim vaziyette. Gulbeddin Hikmetyar, son başbakan, Taşdun kabilesinden. Tacik kökenli Ahmet Şah Mesud ile işbirliği yapıyor. Asker sayısı 90 bin civarında. Rusya'ya karşı savaş sırasında Pakistan ve Amerika tarafından silahlandırıldı. Desteklendi ancak sonradan bırakıldı. Şimdi yeni patronunun İran olduğu ileri sürülüyor. Hedefi İslam Cumhuriyeti kurmak. Ve Talibanlar ülkenin çoğunluğundaki Patan kabilesinden geliyorlar.
Tüm milislerinin 150 bini bulduğu sanılıyor. Silah ve para desteği verenler Pakistan, Suudi Arabistan ve gariptir ama Amerika. Reşit Dostum Özbek asıllı, kendini Afgan Türk'ü olarak niteliyor. Laik güçleri etrafında topluyor. Taraftar sayısı 30 bin kadar. Taliban'a karşı direniyor. Desteğini de Özbekistan'dan ve bir arada Türkiye'den alıyordu. İşte patronlar ve piyonları. Herkesin ayrı bir hesabı var. Her biri Afganistan'daki etkinliğini artırmak ve ülkenin kontrolünü elinde tutmak istiyor. Kullandıkları piyonlar da Rusya'ya karşı mücadele sırasında özellikle Amerika'nın milyarlarca dolar harcayarak silahlandırdığı, örgütlediği mücahit ve dinci gruplar. Savaşta Ruslar kaybetmişti. Ancak şimdi Afganistan kaybediyor. Bugünkü geçici bilançoda ise kaybeden İran. Ancak İran'ın Afganistan'dan elini ayağını kolay kolay çekeceği sanılmıyor.